Merhaba, bugün size proje ödevi olarak yaptığım ışıklı ve pervaneli sürat teknesini tanıtacağım. İlk olarak ütünün tabanını tekne yapısına benzettiğimden köpük kartonun üzerine ütüyü koyarak şeklini çizdim. Üç parça kestim ve bu kestiklerimi silikon ile yapıştırarak tekne modelini oluşturdum. Daha sonra parmak boyası ile tekneyi boyadım. İhtiyacımız olan motor pil, anahtar ve lambayı temin ettim. Teknenin motoruna bağlanacak pervaneyi su şişesini kapağını keserek pervane yaptım. Teknenin tabanına silikonla motoru yapıştırıp ufak bir delik açarak pervaneyi bağladım. Teknenin arka kısmına pillerimizi, yanına da açıp kapama anahtarını yapıştırdım. Sonra da kabloları ile şu şekildeki gibi pillerin artı ve eksi çıkışlarına bağlayarak bir tanesini motora, diğerini anahtara ve anahtardan çıkan motora bağladım. Şekilde paralel bağladım. Anahtarımızı bir konumu getirince piller üzerine enerji kabloları üzerinde gerçek motor ve lambamızı çalıştırdık. Şimdi deneyelim. Gördüğünüz gibi sürat teknem gidiyor. Babam da çok yardım ettiği için ondan da teşekkür ediyorum. Görüşürüz.